Bence bu bölüm bizim kendimizi ne yapacağız, ne edeceğizle ilgili bir bölüm olsun. Merhabalar herkese. Bugün size çok farklı bir içerikle geldik.
Ne yapacaksın? Geldik mi?
<laughs> Size geldik çünkü cümle öyle başladı. <laughs> Ben Gamze Asıltürkmen, Yurdanur Ay Paşa. Sizlere anlatmak istediklerimiz var. Şu an İstanbul'da çok özel bir yerdeyiz. Yurdanur'un kim olduğunu size anlatayım. Öncelikle benim için bir gezgin. Aynı zamanda çocuk gezginlerin rehberi.
Evet, elimden geldiği kadarıyla diyeyim. Çünkü çocukları gezdirmek bence büyükleri gezdirmekten biraz daha meşakkatli, biraz daha fazla emek isteyen bir şey.
<laughs> Tabii ki yani böyle <laughs> biraz daha ama çocuklara İstanbul'u anlatmak, gezmek çok özel bir görev edinmiş durumda kendisi. Yurdanur'u tanımanızı istiyorum. Biz Yurdanur'la çok eğleniyoruz gezerken, çok bilgi alıyorum. Bu bilgilerden siz de faydalanın istiyorum. Bu serimizde farklı bir şehirden geldiğiniz zaman İstanbul'da nereleri geziyorsunuz? Gezerken de işin açıkçası ben boş boş geziyormuşum. Yurdanur'la tanışana kadar öğrenerek ve bilgi edinerek gezmek daha bilinçli, İstanbul'u anlamak çok keyifli geldi bana. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi kitap yazarı, okul öncesi çocuk eğitimcisi, yazar, söyle çizmiyor, geziyor, gezdiriyor.
Çok güzel anlattın. Çizer, çok çizmiyorum, yok çiziyorum. <laughs> Yani şöyle ben
Yurdanur kendini anlat bana. Ben sana hayranım. Hani överek anlatmayayım, dürüstçe anlat. Dürüst dedim, ben dürüstüm ama sen kendini anlat.
çok tatlı, bana hayranmış. Bunu duymak çok güzel geliyor insana. Şimdi şöyle,
Arkamızda bu arada bir okul var. Arada giriş çıkışlar oluyor, kusura bakmayın.
bir insan dünyaya geldikten sonra onda hiç değişmeyen bazı şeyler vardır. Ve ömrü boyunca o kişide o özellik kalır. Bende sabit olan bence iki tane özellik var. Bir tanesi bilmeyi çok seviyorum. Bir diğeri de gezmeyi çok seviyorum. Mesafe gezmeyi izah eden bir şey değil. Gezdiğin yerle nasıl bir temas kuruyorsun, orada ne yapıyorsun, nasıl bakıyorsun diye daha çok ilgilendiğim kısım bu. Burada da kendime bir rol model seçmişim. Fark etmeden yıllarca işte o şekilde gezerek, bu şekilde okuyarak Evliya Çelebi. Bence müthiş bir gezgin. Gittiği yerleri çok yönlü görebilmiş olan birisi. Yazmış, çizmiş, ne bileyim yemeklerin tadına bakmış, insanlar nasıl konuşuyor, ne giyiyorlar, ne içiyorlar, nasıl mutlu oluyorlar, nasıl mutsuz oluyorlar. Ve en önemlisi de ne anlatılıyor orada. Hep bunlar üzerinde bir şeyler yapmış. Çünkü bizim Gamze'yle de aslında bir araya getiren önemli şeylerden bir tanesi bence gezdiğin yerin hikayesini, bağlamını paylaşabilmek. Hani bunu yine ara ara vurgulayacağız yeri geldiği zaman, hep bunun üzerinden ilerleyeceğiz. Çünkü hani evet şu anda bir mekandayız. Caferağa Medresesi, Mimar Sinan yapmış. Ama bizim zihnimizde hani gezdiğimiz yerlerle ilgili böyle pek çok bilgi var. İşte kuruluş zamanı, kim yapmış, kim etmiş. Ama bunlar uçup gidiyor insanın zihninde. Kalan tek bir şey oluyor. Eğer orası ile ilgili etkileyici bir hikaye duyduysanız öyküsü size kalıyor. Rakamlar uçuyor gidiyor, isimler uçuyor gidiyor.
Yani şöyle anlatabiliriz. Belki yıllardır İstanbul'dasınız. Mesela ben İstanbul doğma büyümeyim. Buraya daha önce yanlışlıkla yolum düştü. Yıllar oldu. Arkeoloji Müzesi'nden çıkmıştım. Gelip kahvemi içtim, gittim. Tarihi bir yerde kahve içmiş oldum.
Ama buradaki hikayeleri var. Her yapı taşının, içerideki insanlar da bununla ilgili bozmadan ritüeli gördüğüm kadarıyla şimdi ben önceden atıyor olabilirim. Ama burada bir değişik bir ambiyans var. İlk önce gezmeye buradan başlayacağız. Bu serilerimiz devam edecek. Yurdanur'la ben. Yurdanur bilgi verecek. Ben cahilliğimi yarıştıracağım. Bakalım kim kazanacak.
Estağfurullah. Yani bilgi verecek de böyle çok iddialı bilgiler.
<laughs> Kaybeden belli de.
<laughs> Kesinlikle öyle değil.
<laughs>
Çünkü burada aslında bilgi aktarımı değil söz konusu olan, hikayeyi aktarmak. Çünkü ben hani turist rehberi değilim, tam uzmanı değilim. Gezginim. Yani gezmeyi seviyorum. Gezerken de hikayelere dokunmayı seviyorum. İstanbul efsanelerinden bahsedeceğiz. Bazen belki masal, belki fıkra, belki başka bir şey bilmiyorum.
Evet.
Yani özlü bir söz bile nihayetinde bunlar hep kültürel aktarımla, sözel aktarımla günümüze kadar ulaşmış olan şeyler. Bir nesneyi bize özel kılan aslında onun hikayesi. Bu konuyla ilgili tecrübe edindikçe, bilgi edindikçe onu çok net gördüm. İnsan zihni sadece hikayelerden oluşmuş. Mesela bu diziler neden çok sevildi İstanbul'a dair? Kimsenin hiç ilgisini çekmeyen tarihi bilgiler, işte Hürrem Sultan'ından tut, neydi o dizinin adı? Muhteşem Yüzyıl, sonra bir sürü türevi çıktı.
Muhteşem Yüzyıl.
Oradaki hikayeleri herkes anımsar.
Evet. Ya mesela ben Muhteşem Yüzyıl'ı çok izledim.
Yani çok etkileyici olan o.
16 sene Eminönü'nde Yeşildirek'te çalışmış bir insanım. Defalarca önünden geçtiğim Hürrem Sultan'ın olduğu, işte hamamın olduğu falan. Ben onun bu kadar onu yapmak için mücadele ettiğini bilmiyordum. Diziden öğrendim ama diziden öğrendim de kitabını okumadım mı? Öncesinde Osmanlı tarihini okurdum mesela. Ama bu ayrıntı yoktu. Sonra dizide vermişler. Sonra başka türlü araştırmaya başladım. Oraya bakış açım değişmişti işin açıkçası.
İster istemez.
Kınamayın ha dostlar yani. Diziden bazı şeyler uyanıyor yani insan yapacakmış.
<laughs> Yok, kesinlikle.
Hani diziyle kalmadım. Devam ettim. Oradan kurtarabilirim bence.
Eyvallah. Kurtaralım durumu. Kurtardık.
Kurtar, ne olur kurtar beni.
Kurtardık.
<laughs>
Bağ kurmakla ifade edilir bu hikaye anlatıcılığında. Bizim hepimizin arasında bu dünyadaki bütün insanlar, işte eşyalar vesaire görünmez bağlar var. Tabii ki bazıları çok daha güçlü. Benim senin aramdaki bağ tabii ki çok daha güçlü. Daha az görüşmüş olduğum bir insana çok daha zayıf diyebilirsin. Bu eserlerle de ilintili. Yani İstanbul'u ben nerede böyle algılamaya başladım? Daha doğrusu ben İstanbul'u nasıl sevdim? Bence onu paylaşmadan başlamak çok şey olur.
Şimdi Yurdanur'un hikayesi aslında bu bölüm biraz bir kendimizi anlatıp ne yapmak istediğimiz de olacak. Ondan sonra gezilerimiz devam edecek. Biz ara ara çekim yapacağız. Seri bir şekilde ben kanala yükleyeceğim. Yurdanur'un hikayesi de çok ilginç, başlangıç hikayesi de çok ilginç. Yurdanur'un ben en çok etkilendim, ilk etkilendiğim şey çocuk kitabı yazıyordu ve hikayeler yazıyordu. Anadolu'da Türk toplumunun tarihinde unutulmaya yüz tutmuş hikayeleri gün yüzüne çıkartıp kitaplaştırdı. Bizi bu yabancı kökenli suni çocuk kitaplarından, hikayelerinden, masallarından kurtardı gibi.
Yani
Kurtarmaya çalışıyor daha doğrusu. Kurtarırız.
çok <laughs> kurtardım.
<laughs>
Ben Bulgaristan göçmeniyim. 11 yaşında Türkiye'ye göç ettik ve İstanbul'a yerleştik. Hep İstanbul'da yaşadık. Tabii şimdi göçmen bir aile olarak dezavantajlı bir konuma düşüyorsun ister istemez. Çok da böyle İstanbul'un parlak semtlerinde oturmuyorsun haliyle. Dolayısıyla ilk tanıştığım İstanbul benim için çok Güzel duygu ve düşünceler bırakmamıştı. Yıllar sonra kulağı çınlasın Evşen diye bir arkadaşım, dostum. Çünkü çok böyle elimden tutup beni böyle gezilere götürmüştür, sinemaya <laughs> götürmüştür falan. Bunlardan bir tanesi dedi ki Yurdanur çok güzel bir etkinlik buldum. İstanbul'u önce o kişi anlatıyor, sonra gezdiriyor. Yine burada Cengiz Özdemir'i de anmış olayım. Nereden baksanız 10 küsür yıl önce biz, Evşen, ben, Sabri, önce evet, Sabri Paşa'ya da buradan <laughs> araya da sokuşturalım.
Sabri Paşa da kendisinin eşi. Spasa Karavan burada selam olsun. <laughs> Bir daha sokuşturalım ya. <laughs>
İstanbul'u önce anlattı, sonra gezdirdi hikayeleriyle birlikte. Nike ayaklanması, Nike işareti, işte Nike işaretiyle Nike'nin bağlantısı, efendime söyleyeyim Ayasofya'nın hikayesi, Sultanahmet.
Spoiler vermeyin, öbür bölümler izlenmez. Neler öğreneceğiz.
<laughs>
Bunlar başlık olarak düşünün, çok şey öğreneceğiz.
Ya işte bu hikayesini duyduğun zaman diyorsun ki burada müthiş bir yaşanmışlık var. Ve ben İstanbul'da yaşadığım o zaman fark ettim. Bulgaristan'da da çok güzel bir söz vardı. Eğitim sistemi içerisinde çok kullanılırdı. Sevmek için tanıman lazım. Velhasıl ben aslında İstanbul'u tanıdıkça sevdim. Sonra yıllarca nefret ettiğim şehre oturdum, çocuk hikayesi yazdım. Yani bu çok deli bir şey <laughs> bence.
Ya
Evet, çünkü tutkuya dönüştü. Hani o nefret de çünkü çok güçlü bir duygu. O nefreti nasıl daha böyle başka bir bağlama sokabiliyorsun? Ancak yine güçlü bir sevgiye dönüşebiliyor. İşte aşk diyelim ona.
size Yurdanur'u şöyle anlatayım. Bir kere Yerebatan Sarnıcı'na gittik. Onları da beraber gezeceğiz. Aşkla anlatıyor. Asla çıkamıyorsunuz anlatış şeklinden.
Seviyorum anlatmayı.
Hikayeleri, efsaneleri biliyor. Bilinçli bir şekilde anlatıyor. Çok etkilendim. Bundan mahrum kalmayın istedim. Siz de inşallah videoda görüp bilinçli bir şekilde İstanbul'u gezersiniz. Bilerek gezmek her zaman daha iyi.
Ya muhakkak daha fazlasını bilen, daha fazlasını deneyimleyen vardır. İstanbul'da dediğim gibi nefretten aşka doğru giden ve onu tanıdıkça, sanat tarihini öğrendikçe, Ayasofya'nın kubbesini ilk gördüğüm zaman hala böyle aklımdadır, zihnimdedir. Müthiş bir şey. Biz işte piramitler diyoruz, işte dünyanın şurasında şu var, burada yani dünyanın en güzel kubbesi var ve onun tarihinde bilince, işte orada içindeki sanat eserlerinde bağlamını bilince, işte altında kim yatıyor, yanında ne anlatılmış, İnanılmaz şeyler bunlar.
Hepsini bize anlatacaksın. Bu serilerde size İstanbul'u hani çocuklarınızın tatillerini nasıl değerlendirebileceğinizle de ilgili bir fikir sunmak istiyoruz işin açıkçası.
Tabii tabii çocuk çok önemli çünkü
Evet. Ara tatiller, 15 tatiller, yani karavanınızla veya farklı bir şekilde İstanbul'a geldiğiniz zaman kalıp ben İstanbul'da ne yapacağım dediğiniz anda inşallah size biz rehber olmuş olacağız. Anlatacak hikayeler olacak çocuklara çünkü.
çocuk benim için çok önemli. Zaten okul öncesi öğretmeniyim, eğitimciyim ve erken çocukluk hani benim uzmanlık alanım. Şunu biliyorum, çocuğu yakaladım, aileyi de yakalıyorsun. Yani çocuk bir merak duyuyorsa, aile de bunu desteklemeye çok istekliyse zaten müthiş şeyler ortaya çıkıyor.
Ve zaten İstanbul'la ilgili kendim aydınlanmayı yaşadıktan sonra ne yaptım? Yurt dışı örneklerinde görünce, kendi ülkemdeki örnekleri de görünce dedim kendi güzel ülkemin güzel çocukları kendi kültürel değerleriyle nasıl daha keyifle bir araya gelebilir? İşte sonra kitap çıktı ortaya, sonra hikayeler çıktı, geziler çıktı. Hala bir şeyler üretmeye gayret ediyorum, çalışıyorum. Çünkü hani bu durmuyor yani hep zihnimde o dönüyor.
Biz onu emeceğiz.
<laughs> Ne diyeceğim bilemedim bir an anca diye yes çıktı.
<laughs> Biz onu <laughs> alacağız.
Gibi turist kafasını diyemedim. <laughs> Çok, evet.
Çocuklara ve sizlere bizim gerçek kültürümüzü yansıtmak istiyoruz. Yurdanur gayet de işini bilerek, severek ve ciddiyetle yapıyor.
Severek. Aynen.
Ben arada cıvıyabilirim. Beni hoş görün.
Yok, çok güzel. Ben bunu öğrenmeliyim.
<laughs>
Çünkü onu ben kendi sosyal medyamda da hep paylaşıyorum. Böyle video çekimlerim, 30 tane video falan çekerim. Gülgün Feyman gibi konuşmaya çalışmaktan ciğerim sökülür falan. <laughs> Ağladım falan bilirim. Benim Gamze'den öğrenecek çok şeyim var. Çünkü ama şimdi böyle yani günümüz dünyası bunu istiyor.
Estağfurullah canım ya.
Ben böyle biraz tedavülden kalktı kalkacak arasında bir yerdeyim. Hani buna uyum sağlayamıyorum.
Yo yo yani bu yani ben de bazen kültürel anlamda yetemiyorum.
Bu güzel bir şey.
<laughs> Sen de bana öğretmen gerek gerçekten olacak.
Ama ya herkesin çok güçlü yönleri var. O senin başka, benim başka ama sosyal medyanın arzu ettiği bir duruş var.
Birleştiriyoruz güçleri.
Şimdi biz burada bilgi aktaracağız çünkü. Bu bilgi sınanır sınanmaz ayrı bir. Şimdi şey kafası da ben serde öğretmenlik olunca ben istersen buralara da hep giriyorum çıkıyorum. <laughs> Doğru bilgi aktarıyor muyum aktarmıyor muyum? Hani burada bir şey unuttum mu unutmadım mı ister istemez zihnimden o geçiyor ki dediğim gibi iddialı olduğum bir alan değil. Hani ben gezerek ne öğrendiysem okumalarımla, tecrübelerimle ne öğrendiysem onu aktaracağım. Ama bu bilgiyi günümüz dünyasına sunmanın da bir yolu yordamı var. Gamze şimdi övmeden geçmeyeyim. Bu çok önemli bir özellik. Ben keyifle takip ediyorum. Yani kedisiyle, kazasıyla, ne bileyim yani her şeyle içerik üretebilen bir zihne sahip.
Teşekkür ederim.
Müthiş bir şey bu. Yani bu çok çok şahane bir şey.
Teşekkür ederim. Bu içten geliyor işte. Kurgu yapamadığım için. Hani.
İşte kurgu istemiyor bence zaten sosyal... Yani daha doğrusu çok böyle kitap kurgusu istemiyor.
Evet, evet. Yani.
Doğal kurguyu zaten içinde oluşturabilen, hayatını sunabilen ve bunu doğal bir şekilde sunabilen bir yaklaşım istiyor şu andaki sosyal medya. Benim çok öğreneceğim şey var. Yoksa benimki, ben anlatmayı seviyorum, ben anlatırım. Ben mesela eğitimler falan veriyorum ya, diyorum ki siz ara verin demediğin sürece ben anlatırım.
Hı hı.
<laughs> Hiç sıkıntı değil, 1 saat, 2 saat, 3 saat, çok da ciddiyim.
<laughs> Biz aramızda böyle paylaşalım, araya gireyim mi? <laughs> Öncelikle İstanbul'u, başka şehirleri de gezeceğiz Yurdanur'la dönem dönem o müsait olduğunca. Çünkü 2 tane evladı var ve işi var ilgilenmesi gereken. Bana zaman ayırdıkça biz beraber gezeceğiz. İstanbul'daki eski kültürü, kaybolan Türk kültürünü, Türk toplumunun özelliklerini, örfün adetini de tabii katıyorsun ve bir sürü gelenek ve bilmediğimiz bir sürü. Ben Yurdanur'la ne zaman karşılaşsam yeni bir bilgi öğreniyorum. Söylemeyeceğim, dilimin ucuna geliyor, söylemeyeceğim. <laughs> Videonun içinde görürsünüz.
Birazcık da şeye bakacağız, onu da ekleyeyim. Ben sembol de çok seviyorum. Yani sembolik anlatımı çok seviyorum. Çünkü orada böyle katmanlı manalar oluyor. Şey kısmı güzel, keşfediyorsunuz, onu anlamak o kadar kolay değil. Orada bir şeyi herkes görüyor ama herkesin gördüğü O şey içerisinde aslında çok daha derin bilgiler olabiliyor. Ben bizim kültürümüzün bu bağlamını çok seviyorum. Sade bir kültürümüz var. Yeri geldiğinde mesela şu anda biz bir medresedeyiz. Yani bu bir okul ve Mimar Sinan bunu yapmış. Uzman kişinin söyleyebileceği o kadar güzel şeyin yanında benim paylaşabileceğim sadeliği, güzelliği, naifliği ve sembolik anlatımları benim için hep çok kıymetli. Yani yeri gelince bir şeyin önünde saatlerce konuşacağız. O oraya neden konulmuş?
Hı hı.
Bağlamı ne? Mesela Ayasofya o anlamda çok kıymetli bir eser. Yani yılların getirmiş olduğu bir eser olması itibariyle kilise olarak kurulduktan sonra cami kullanımı ve günümüze kadar gelen kısmına baktığımız zaman her dönemin oraya bırakmış olduğu muazzam izler var. İşte bazı eserlerde şey göreceğiz, kuş yuvaları göreceğiz. Şimdi bu da aslında bir şey anlatıyor. Yani bizim hayatımızdaki her duruşumuzun bir karşılığı olduğu gibi bunun da bir karşılığı var. O mesela oraya kuş yuvası konulmuş olması şunu diyor. Yani ben o kuşları önemsiyorum, evimin bir parçası olsunlar. Günümüzde gökdelenlerin önüne ne yapıyoruz? Kuşlara hani konmasın diye.
Evet.
Tamam, kabul ediyorum. Hani ben köy evimde de yaşıyorum ama kuşlar bir yere konunca hani pisliyor da, hani bu da bir gerçek ama işte bazı insanlar ama başka yollarını bulmuş.
Hı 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 hı.
Onun da bir bağlamı var. İşte mimarinin anlattığı bir hikaye var. O bölgenin yaşantılarının ortaya çıkan hikayenin bir anlattığı var. Şimdi efsaneleri çünkü ben anlatınca onu da yapacağız. İşte Yerebatan Sarnıcı ile ilgili bir hikaye anlatacağım. Beni her zaman çok derinden etkileyen bir anlatıdır bu. Ama o kadar değil. Onun o tarih dönemindeki insanların duygu ve düşüncelerin iç dünyaların yansıtan alt metinleri var. Bana bu çok etkileyici geliyor. Hani İstanbul'a böyle bir bakacağız. Çünkü İstanbul kazan biz kepçe gez gez bitmez.
Yani elimizden geldiğince yapacağız.
Bitmez yani. Ama efsaneler böyle şey olacak.
Ben mesela o kuş yuvasını örnek vermek istiyorum. Yani Mimar Sinan gibi, yaşadığı dönem gibi güçlü bir dönemden gelen bir insanın çok büyük bir yapıyı yaparken doğanın bir parçasısın ve onlardan ayrılamazsın da vermesi kadar güzel bir şey yok.
Kesinlikle.
Yani gökdelen insan doğasına uygun bir şey değil veya apartmanlar insan doğasına uygun bir şey değil. Yani doğanın içinde kediyi de köpeği de işte sana muhtaç olan bir şey. Bir ağacı kesiyorsanız birçok kuş için de borçlu oluyorsunuz. Benim bakış açım bu.
Evet, doğru.
Yani onun için de onun ihtiyacını giderebilmek için ona bir şeyle elinizden gelince yapmanız gerektiğini düşünüyorum.
Ya en azından bu bir tabii kişisel düşünce.
Hani çok iddialı mı oldu bilmiyorum ama yani benim bakış açım.
Yani herkesin çok başka olabilir bağlamı ama şu bir gerçek.
Hı hı.
Herkesin kişisel düşüncesini bir tarafa koyacak olursak biz dünyada etkileşim içerisindeyiz. Ve bir şey etkilendiğinde, bir şey dönüştüğünde onun eninde sonunda bize bir ucu dokunuyor. Dolayısıyla doğayla barışık bir hayat tabii ki hepimiz için güzel bir şey. Yani bunu hiç kimse inkar edemez. Özellikle büyük şehirlerde üretmiş olduğumuz mimari anlayış biraz bunu zedeliyor tabii ki. Eskiden her şey mi muhteşemdi? Oradan da girmek istemiyorum. O da çok çok bence doğru bir bakış açısı değil. Ama her dönemin ürettiği güzel bir değer var. İşte onlara bakmaya çalışacağız. Küçük küçük hikayeler, efsaneler.
Böyle tatlı tatlı.
Elimizden geldiğince dokunabildiğimiz hayat olursa veya bir farklı bir bakış açısı olur.
Aynen.
Çünkü hala ben yurt dışına karavanla çıkmadım. Karavanla çıkmadım. Ülkemi bitirmeye çalışıyorum. Yani gez gez bitmiyor. Cennet yani. Hani İstanbul'u hep atladım ama yaşıyorum ya, İstanbul'dan kaçmak için planlarım hep.
Kesinlikle. İşte o çok büyük bir yanılgı.
İşte
İnsan hani niye İstanbul'u gezeyim, zaten İstanbul'da yaşıyorum. Olur mu? Yani İstanbul dünyada en fazla turist alan yer bir.
yaşamıyormuşum. Yok. <laughs> Evet.
Bir de hani böyle hani biz şimdi mesela Sultanahmet Meydanı çok yakın bir yer, tarihi bir yerdeyiz. Yani Ayazması'ndan tutun küçük bir yapısına kadar her tarafında ayrı bir bağlam var şehrin. Yani o yüzden dedim gez gez bitmez diye.
Evet.
Gidiyorsun bir yere, aa diyorsun buna. Bir bakıyorsun Meryem Ana Ayazması şeysi, işte su kaynağı vesaire.
Dünyanın en eski şehirlerinden biri zaten İstanbul.
Tabii, tabii. Yani Paris, yani Londra dediğimiz kaç yıllık geçmişi var.
Yani müthiş bir...
Burada kaç katman var.
Aynen öyle. Müthiş bir tarih şeyi var yani.
Kaç tarihsel birikim var.
Biz hepsini yapacağız. Bizim amacımız İstanbul'a geldiğiniz zaman nereleri gezebilirsiniz? Gezerken de ne kadar bilginiz olursa o kadar keyif alabileceğiniz bir hal. Aa taş var, tamam sütun var değil de kim ne yapmış, neden yapılmış hikayeleri, efsanelerini size bunları aktarmak istiyoruz efendim.
Kesinlikle. Ben bir de arada bazı kaynak kitaplar da paylaşacağım. Mesela bugün bununla geldim.
İsmail Gezgin.
Evet, İsmail Gezgin, Homo Narrans diye İnsan Niçin Anlatır? Müthiş, müthiş, müthiş bir kitap. Hikaye anlatıcılığıyla, masal anlatıcılığıyla, anlatı kültürüyle ilgileniyorsanız. Ben, lütfen.
Ben bir bakabilir miyim? Homo Narrans.
Aynen.
İsmail Gezgin, İnsan Niçin Anlatır? Mit, masal ve hikayenin arkeolojisi çok enteresan.
Çok sağlam bir kaynak kitap.
Ben de okuyayım.
Ya hakikaten anlatıcılığın işin içine girdikçe, yani anlatıcılık süreçlerini kavradıkça, fark ettikçe şunu da anlıyorsun. Yani insan zaten anlatan bir tür, yani biz konuşan bir türüz. Bütün canlılardan bizi ayıran en önemli şey ve belki de bizim bu yeryüzünde diğer canlılardan ilk farklı yaptığımız şey anlatmak.
Hı hı.
Biz anlatmışız, hep anlatmışız. Dolayısıyla bir şehir kurduğun zaman eğer o şehir senin için özelse, kıymetliyse, değerliyse hemen bir efsaneyle ne yapıyorsun? Taçlandırıyorsun. Ya da önce efsaneyi oraya koyuyorsun, sonra daha güçlü duygularla o şehri inşa ediyorsun. Değerli olan her şeyin bir anlatısı vardır. Bu sizin kendi kişisel hayatınız için de geçerlidir. İşte bir küpem. Ay işte bunun böyle bir hikayesi var. Her şeyde evde kullandığın kahve bar hepsinden daha özeldir çünkü onun bir hikayesi vardır. Şimdi burada İsmail Gezgin'in yaptığı işte ilk anlatı türlerinden itibaren günümüze kadar ne olmuş ne gitmiş bunu ele almış. Ben şimdi ara ara işte bir şeyler anlatırken buradan da vurgu yapmaya çalışacağım. Çünkü dediğim gibi biraz renklensin, birazcık da ben kendimi biraz daha geliştirmek istiyorum.
Harika.
Bu da benim ilgimi çekti diyenler için de bir kaynak olsun. Diğeri de benim ölmeden önce yapmam gereken projemin ilk adımı. Çocuklar için gezi rehberleri hazırlıyorum. İlk adımı işte Sultanahmet Gezi Rotası.
Göstereyim bunu da.
Göster tabii, ben işte o.
Göstereyim.
<laughs> Göster.
Bu benim de çok severek çocuklara da hediye edilmesi gereken bir kitap. Kabaca anlatıyorum. Yurdanur daha ayrıntılı anlatacak. Çocuğunuz elinizde telefonu düşürmüyor ya, bu kitabı okurken telefonla beraber okuyabilecek. Çünkü içinde barkodlar var. Anlatılan yerleri barkodla da oldu ya, İstanbul'a gelemediniz, beraber gezemediniz.
Ya da İstanbul'a gelmeden önce, geziye gelmeden önce.
Ya evet, bir fikir edinmek istiyorsunuz. Çocuğunuz burada görsellerle de beraber okuyabiliyorsunuz. Beraber bir iletişim, etkileşim yapabiliyorsunuz çocuğunuza.
Ama bu kitabı çocuğuyla birlikte okuyan çoğu insan şunu da söyledi. Hani ben de burada bir sürü şey bilmiyordum. Çünkü burada da tabii ki hikaye anlatıcılığını kullanıyorum. Oyunlaştırmayı da kullanıyorum. Çünkü
İsmini de söylemedik. Sultanahmet Gezi Rotası.
Gezi rotası, Gezgin Çocuk İstanbul Gezi Rehberi. Kısmetse bunun ikinci versiyonu Beyoğlu bölgesi olacak. İstanbul çünkü yedi tepeli şehir ya malum, ilk tepesi burası. Böyle tepe tepe baktığınız zaman bir sonraki en güçlü alan, hani o yedi tepe içerisine girmiyor Beyoğlu ama yine de tarihsel bağlamada bakınca, sonraki süreçlere de bakınca hani Beyoğlu'nu anlatmadan İstanbul'u anlamak çok zor. İstanbul kazan ben kepçe derken bunu kastediyorum. Yani o kadar çok bilgi var ki bunların hepsini zihninde tutmaya zaten gerek yok, ayrı.
Evet.
Bir de hani öğrendiğim bir şey sonradan da zihninden çıkabiliyor. Ama dediğim gibi o yedi tepe daha çok tarihi yarımada alanında konuşlanmış ve en önemli tepelerde en önemli göstergeni çok önemli bir tarihi yapıt var. İşte Ayasofya, Sultanahmet Camii bu kısmı gibi düşünelim. Sonra işte Mimar Sinan'ın yapmış olduğu Süleymaniye Camii düşünelim. Bu böyle böyle gidiyor. Yeditepe daha çok tarihi yarımadada. Keza zaten Beyoğlu çok çok sonradan hani daha böyle tacirlerin gidip geldiği böyle kıyı mahalle gibi olan bir bölge oluyor. Sonrasında işte bu ticaret yollarının açılması, farklılaşması vesaire bir tarihsel bağlamlar çok başka bir konsepte bürünüyor diyelim.
Anladım.
Çılgınsın.
Efendim, <laughs> videonun sonuna geldik.
<laughs>
Bizim ne yapacağımızı ufak tefek anlamışsınızdır. Çok uzatarak, hani videoyu uzun tutarak sizi zamanınızı çok almak istemiyoruz. Küçük küçük bilgilerle. Şimdi Tarihi Caferağa Medresesi ikinci bölüm olarak gelecek. Mimar Sinan'ın elleriyle yaptı. Size anlatacağız. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yurdanur'u da Instagram hesabını birazdan alta yazacağım. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Çok güzel şeyler yapıyor. Ben de fena değilim de o güzel şeyler <laughs> yapıyor.
Elimizden geleni yapıyoruz diyelim.
Kendimi de övüyorum ya.
<laughs>
Beni de öv, beni de öv.
Aşırı över misin beni Gamze? Hazırım bak <laughs> övülmeye.
Abone olmayı unutmayın, yorum yapın. Merak ettiğiniz yer varsa oraya gidebiliriz. <laughs> Abone olun, kanal bereketlensin.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz.
O her zaman lazım.
<laughs> Bay bay.
Sevgiler.